Herkese merhabalar. Bugün tren yollarımızı kurduk. Bakalım tren yollarımızda ne yapacağız?
Tren yollarımızı ne yapacağız?
Önce şu setimize geçelim. Şu tren setimize.
Önce bu setimize geçelim.
Bak. Tren geliyor. Bip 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 bip.
Gelen geliyor. Gelen geliyor.
Palyaço da var trende.
Oy. Ay.
Tren durdu. Şimdi de bozulan bir tane bozulan araba geliyor.
Ay. Bonjour.
Şimdi tren gelsin, gelsin, gelsin. Ah, burada durdu tren çünkü şu trenin vagonu da çıktı. Heh. Burada tren durdu çünkü burada inşaat yapılıyormuş. Şimdi araba buradan geliyor. Açıldı. Gelsin, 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 gelsin. Burada dursun. Şimdi de burada araba bekliyor. Araba gelsin. Tren arabaya yol verdi.
Geliş.
Şimdi araba tamir olacak burada.
Bu buradan çıkacak mı yukarı?
Mickey Mouse tamire geldi.
Bu aşağı.
Mickey Mouse araba tamire geldi. Tamam. Ben şimdi bunun tamir malzememi de alayım da tamir edeyim bir.
Arkadaşlar.
Açayım arabayı.
Araba. Araba.
Tamamdır. Tamir ettim.
Anne araba nerede?
Artık bu arabasına oturabilir. Şimdi arkasına taksın. Sonra hemen oturacak.
Dum dum dum.
Arabasını da kullansın bari ya. Artık araba da kullanmıyor.
Ne?
Ta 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 tam. Arabası tam çok güzel oldu. Şimdi trenimiz de buradan tren ses çıkartıyor.
Ay.
Şimdi de ikinci setimize geçelim.
Merhaba.
Burada da böyle bir setimiz var. Bakın şimdi bu Thomas seti.
Bak bu.
Bakın şimdi böyle önce şunu açalım.
Ay.
Çok hızlı gidiyor. Ha, trenimiz burada neden durdu?
Oh.
Ha.
Hey, bu benim.
Ah. Senin benim değil Ahmet.
Benim.
İkimiz de oynayacağız.
Benim.
Sen başka.
Aa! Aa! Aa!
Bu Thomas seti. Şimdi Ahmet bunu koysun bunun vagonunu.
Tamam.
Ben de açacağım şimdi onu. Tamam. Şimdi Ahmet sen oyununu oynayabilirsin.
Açalım. Tren buradan gidecek, gidecek, gidecek.
Evet.
Durdur. Ve posta geldi. Ama bu oradan ters geçmiş. Şimdi bir aç.
Bir daha başlayalım.
Şimdi burada bir tane şey yaptım. Thomas buradan gelecek, buraya çarpacak. Ama çarpmasın çünkü onu yapalım. Aa, tüh be. Şimdi yaparım ben.
Bip bip.
Gelsin oradan.
Şunu da ben varım. O.
Tüh.
Hey bip bip.
Ta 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 tam.
Hey, şunu da ben varım.
Geliyor, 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 geliyor.
Da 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 da. Bir tane.
Ta ta ta.
Hadi bir koyayım.
Ta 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 ta. Ay, yere düştü.
Oh, o.
Basta, basta, basta.
Takla gidelim. Tamam, sen önce.
Aa, pardon, bu Thomas değil. Percy bu, unuttum. Ben şimdi bir kere
Oh, çarptım.
ay çok hızlı gidiyorsun, biraz dur.
Yardım.
Bu şimdi bunu da başka bir tane daha yaptıktan sonra diğer setimize geçeceğiz. Bakalım. Şimdi diğer setimize geçelim. Şimdi bu setimize geçiyoruz. Ahmet hadi gel sen de başa. Başa gel. Buradan benim helikopter uçuyor, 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 uçuyor. Ay, helikopterimizin aküsü bitmişti, doldu şimdi.
Oh.
Helikopter park etti. Şimdi bu Thomas, işte bu setimiz Thomas. Şimdi bunların iki tane şey daha var. Şimdi bakın. Önce bunlar ikili ikili yarışacaklar.
Dayı.
Aslında bunun başka şeyi vardı ama.
Dayı, dayı. Aa, yangın. Yangın. Yangın.
Şimdi ay şuraya. 3, 2, 1.
Bu da çıkartacağım. Evet. Evet. Bye. Bye bye.
Burada bunu itiyor şimdi buradan. Kapalıydı bu kısım.
Yangın çıkardı, yangın çıkardı, yangın.
Diye açıldı. Şimdi bunlar artık birleşiyorlar. Artık bir tanesi bir tanesini daha yapıyor.
Yangın çıkardı.
Şimdi de artık bunlar raydan çıktılar. Artık onlara bir şey yapamayız.
Ne oldu? Bana bana.
Şimdi bunları da böyle birleştirelim.
Kolum acıktı.
Burada böyle geçsin bunları.
Oh. Oh.
Tek görülüp gitti bu Thomas seti.
Oh. Hayır.
Şuradan gelsin.
Düşüyorum.
Diğer bir
Oh.
Gidiyorlar. Şimdi biz artık hepsini birleştirip yapalım.
Aa.
Ahmet bunları buna birleştir.
Hayır.
Ama
Aa! Doy, doy, doy.
ya Ahmet neden birleştirmiyorsun?
Öyle. Gel.
Öylesi öylesi yok. Neden? Ben sana soruyorum. Öyle denmez.
Ama canım istemiyordu.
Can istememesiyle alakalı bir şey değil ki bu.
Aa, aa. Doy. Doy.
Ben de o zaman diğer sete geçelim.
Açı.
Tabii ki de bu sefer bunları da oynayalım.
Diğer şey de benim.
Önce bence bununla.
Diğer şey de benim.
Önce bununla başlayalım. Ben de en güzeliyle oynayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi.
Gidiyor.
Arabamız geliyor, geliyor.
Oo.
Ay, trenimiz geliyor.
No, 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 no.
Buradan. Düş, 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 düş. Palyaçomuz da içinde şu anda. Arabamız da bozulmuş.
Oh.
Araba kırılmış. Arabayı şimdi Mickey Mouse tamir edecek. Aa, vagonu kaldı. Palyaço ne yapacağız şimdi? Bir de bu var. Böyle bir tanks var. Bunu koyalım. Trafik oluştu, trafik oluştu, trafik oluştu. Araba geçiyor, araba geçiyor.
Ne? Nasıl gittim bakayım.
Şimdi de bu setimize geçelim. Arkadaşlar şu setimizde kalanını açalım ama.
Şunları sürdüm buraya.
Şimdi bunu koyalım.
Girelim.
Hop.
Ah, şimdi bir tane
Öf Ahmet öf. Bir şey yapmasak olmuyor mu yani? Bunu 50 saat uğraşacağım ben şimdi. Yapmak için 55 yıl. Evet, füze var burada. Füze uçtu. Bir daha füze geldi. Füze, hayır füze var orada. Füzeyi ezdi. <laughs> Aa, benim başka oyuncaklarım da var. Bakın. Bakın.
Bakın benim elimde bir tane hız motoru var. Bunun hız yeri de dönebiliyor bakın.
Adam nerede? Nereye gider?
Bir dakika arkadaşlar, şurada yaparsam daha güzel olur. Şunu çıkartamadım. Şöyle dönebiliyor bu. Şimdi biraz zor dönüyor ama böyle dönebiliyor. Çok güzel bir motor.
Oo, yolu kapatmışlar.
Şimdi bunu geri takalım. Bu aslında bir tane şey, böyle süs olsun diye. Bizim odamızda duruyor. Bakın şurada benim bir tane böyle bir oyuncağım var.
Ne? Beni unuttunuz ve yaşamdı.
Şurada hala tanıtmadığımız bir tane yolumuz var. Ama onu tanıtabiliriz. Burada benim böyle bir tane arabam var. Ama bir tekeri kırık. Ahmet kırdı. Çok yaramaz. Şimdi böyle bir Hot Wheels, böyle bir arabamız var küçük.
Yaramaz Ahmet.
Şurada böyle bir tane var.
Oo.
Davulumuz var. Bakalım arkadaşlar, bugünkü benim tanıtmak istediklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.